Gelsin abi. Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Hayırlı sabahlar. Hayırlı Ramazanlar.
Hoş geldiniz. Bravo. Sağ olasın. Geldiniz. Buyurun. Hoş geldiniz. Buyurun. Afiyet olsun.
Osman şöyle.
Bu kırık zaten ya.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah. Ömrüne, kesesine bereket ihsan eyle. Ölmüşlerine rahmet ihsan eyle. Tekabbel minna bi hurmetil Fatiha.
Burada düzenli her Ramazan'da 30 gün boyunca sahur programları yapıyoruz. Bu sahur programları tasavvuf müziği eşliğinde devam ediyoruz. Eski günlerdeki gibi birlik beraberlik içinde bunlara ihtiyacımız var. Bu şekilde devam etmesini her zaman isteriz.
Bizim bu Ramazan günlerinde Ödemiş'imizde böyle kahvelerde sahur yemeği verilmekte.